Galatasaray, transfer dönemine damga vuran bir hamleyle ezeli rakibi Fenerbahçe'ye büyük bir çalım attı. Sarı Kırmızılılar, Tottenham Hotspur'un Malili yıldızı Yves Bissouma ile her konuda anlaşma sağladı. Fransız gazeteci Fabrice Hawkins'in duyurduğu bu flash gelişme, Fenerbahçe Teknik Direktörü Jose Mourinho'nun transfer listesinde üst sıralarda yer alan bir ismin, Galatasaray'a transfer olacağı anlamına geliyor. Transfer formülü ve Bissouma'nın kararı, Galatasaray yönetimi, yirmi sekiz yaşındaki oyuncuyla maaş ve kişisel şartlar konusunda mutabakata vardı. Premier Lig'de kalmak istemesine rağmen, Galatasaray'ın sunduğu cazip maaş teklifi ve Şampiyonlar Ligi'nde oynama fırsatı, Malili futbolcunun kararında etkili oldu. Tottenham ile yapılan görüşmelerde ise kiralık artı satın alma opsiyonlu bir formül üzerinde uzlaşıldığı belirtiliyor. Güncel piyasa değeri yirmi beş milyon euro olan Bissouma, Tottenham'ın yeni teknik direktörü Thomas Frank'in planlarında yer almadığı için transferine onay verildi. F E N E R B A H Ç E N İ N teklifi karşılıksız kaldı. Fenerbahçe'nin, teknik direktör Jose Mourinho'nun isteği üzerine bir süredir Bissouma ile ilgilendiği biliniyordu. Sarı lacivertlilerin on milyon poundluk bir teklif hazırlığında olduğu iddia edilse de, Galatasaray'ın daha somut adımlar atarak oyuncuyu ikna ettiği ve transferi bitirme noktasına geldiği belirtildi. Okan Buruk'un onayıyla gerçekleşen bu transfer hamlesi, Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'nde iddialı bir kadro kurma hedefinin bir parçası olarak görülüyor. Bissouma'nın fizik gücü, top kapma yeteneği ve Premier Lig tecrübesiyle Galatasaray'ın orta sahasına büyük katkı sağlaması bekleniyor. Galatasaray ondan kurtulmuştu ama, geçtiğimiz sezon büyük umutlarla transfer edilmişti, elde kaldı. Son dakika, Akanji Galatasaray'a cevap veriyor, kader maçı öncesi kritik gelişme. Galatasaray savunmaya duvar örüyor, Wilfried Singo transferinin tüm detayları.